Sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız çünkü bu oyunu şahsen ben ilk çıktığı yıldan beri oynuyormuşum. Haberim yok. Evet. Mükemmel zeka. Neyse. Benim Car Parking'de zaten çok hesabım var. Ama sıfırdan başlangıç yapacağım bugün. Çünkü zor istiyorum. Evet, internetim mükemmel. İnternetime laf etmeyin. Allah'ın izniyle. Oh, tamam. Bir saniye. Ee, geri, geri geldim. Annem çağırdı. Peki sıfırdan başlayacağım. İsmimizi ne yapalım? İsmimizi Hasanimo. Hı, evet. Abim bana hep bu e, lakaplı. Bir saniye. Evet, ismimi Hasanimo yaptım. Tamam diyelim. Benim direkt bir araba almam lazım. Short. Aa, tamamdır. Şöyle bütçemize uygun bir şey alalım. Yeni bir aslında Honda iyi araba. Hem Honda da çok iyi gidiyor satışta. Buyur diyelim. Evet, Allah'ın izniyle <laughs> arabayı alacağız. Hop, dört bin lira oldu. Ara, arabayı direkt çizim yapmayacağım. Onun yerine direkt hıza yatıracağım. En az yani bunu yapabilirim şu an. Bin. Çok dandik bir şey oldu ama neyse. Ben levellere gidip bu internetle e, kasacağım biraz. Ben kasıp geleyim yoksa e, editlemesi benim için çok zor olacak. Böyle. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar kırk üç bin yaptım. Bir, e, level biri tekrarlaya tekrarlaya. Yakında bir de size yine levellerle alakalı güzel para kasma taktikleri vereceğim. Bu taktik level birde level ikide işe, işe yarıyor ama üç çok zor, hani dört. O, onlara saatlerce uğraşmanız lazım ama sonra son sonsuz paranız oluyor. Gelelim arabamıza ufak bir çizim yapalım bence. Sonra bunu işte kenarlarından falan küçültüyoruz. Okey, şöyle güzel bir sunroofumuz oldu. Ben şunu biraz daha ileri çekeceğim çünkü e, yine güzel bir taktik biliyorum. Bunu da YouTube'dan öğrenmiştim. Aa, şimdi daha iyi. Şöyle şunu elle ortalayalım. Okey, bir de ben arabamı mat yapmak istiyorum. Böyle mat siyah yapalım. Şimdi daha iyi oldu. Camlarımızı da siyah yapalım. Şöyle. Bu da mat siyah olsun.
Şöyle dikeltelim. İç, içine sokalım. Oldu. Hazır Hasan Otu yazıyorken.
Tamam, abi, tamam. Ne oluyor? Ha, tamam. Ya bak. Nice. Bir dakika. Yapayım da şöyle. Böyle klasik plakamı yazayım ben de. otuz dört harf yedi, heh, yetmiş beş. Ve şunu da çift boşluk yapalım. Zaten bulut yaptığım için bir daha şey yapmama gerek yok. Kalınlaştırdığım için bir daha e, yanına koymama gerek yok. Arka önlü yapalım. Güzel. Video içimden on altı dakika oldu. Ben büyük ihtimalle keseceğim.
Honda biraz oyun oynamak istiyorum diyeceğim. Dur, motoru güçlendirelim. Ee, on sekiz arttırıyor. otuzu düşürüyor. Ama, ama benim on sekiz mi? Evet. Ben yine çok ufak bir para kasıp geliyorum. Ben öyle bir on bin kasıp geldim. Bir de e, bir şey fark ettim. Araba kırmızıya kaymış biraz. Tam gri değil. Onları da bir düzeltelim. Ama ondan önce bir motor alalım. Bu kaç para? yüz seksen. Çok kararsız kaldım. Bunu alalım şimdilik. Kaan beş bine de set. Kaan beş bine de e, çip alalım. Arabanın rengini biraz daha düzeltelim. Yani işte oyundayken biraz daha buna benziyor. Aynen o, aynen bu, aynen bu, aynen bu oluyor. Şöyle. Aa, çok kasıyor. Hah, inşallah oldu. Tamamdır, oldu. Bugünlük video artık zaten çok uzadı. Bugünlük. Aa, dur. Videoyu kapatmadan spasyonu da ayarlayalım. Be-, ben bir ara YouTube'dan bakmadan kendim şey bulmuştum. Gearbox. Gearbox. Ama maalesef ki benim, e, beyinsizliğimden kaynaklı kaydetmeyi unutmuşum. O Gearbox da gitti. Diğer hesabımda. Eğer, eğer onu bilseydim şu an iyiydi. Şu an araba daha hızlı olurdu. Okey. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir de e, Car Parking devam etsin yoksa FNAF, e, bir de FNAF gelmeyecek. Çünkü artık jumpscare yemek istemiyorum. İyi günler, bay bay.